Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta Siren Kafadan Kaçış oynuyoruz. Hemen şuradan çıkalım. Ben bu oyunu sadece bir kere bitirdim çünkü çok zor bir oyun. Gerçekten. Evet. Parkurun sonlarında çok zor bir yer geliyor. O yerde böyle yeşil bir sıvı oluyor, yavaşlatıyor sonra seni, bizi yavaşlatıyor. Sonra hayalet gelip bizi öldürüyor. Şu hayalet arkadaşlar. Evet, siren kafa geliyor. Çok hızlı olmalıyız burada. Şunu çekince böyle bunlar çıkıyor. Ama bunlar kısa süreli. Ama bu kapanmıyor. Şunu göstereyim. Bunu çekince hepsi düşüyor. Hepsi yok oluyor. Bunlarda dikkatli olmalıyız. Şu kapıyı açıp merdivenden çıkacağız. Bazen açılması böyle zor olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi elektrikler var. Şimdi arkadaşlar zombi yerine geldik. Hatta size göstereyim onlara deyince ne olduğunu. Evet, böyle oluyor. Çok yaklaşırsınız. Buradan dikkatli geçmeliyiz. Siz benim gibi koşmayın çünkü ben bir kere yaptığım için bunu bitirdiğim için oyunu bana göre kolay. Burada duvarın yanından geçeceksiniz çünkü tam ortada adam. Sonra aydınlık oluyor. Şimdi işte ee, çok bazılarımıza çok zor gelen bir bölüm. Aslında zor, ilk başlarda ben de çok zor geçmiştim. Ama sonra taktikleri var bunun arkadaşlar. Taktikleri olduğunu anladım.
Kapı kapanıyor. Kapı kapanınca ayak sesleri geliyor. Burada bir plan var. Bakın orada gözüktüğü an duvardan döneceğiz. Buradan zıplayacağız ama yanlardan dönmememiz lazım. Çünkü eğer dönersek o vakit kazanır. Biz vakit kaybederiz. Ve o daha hızlı yakalar bizi. Az kalsın daha demin yakalanıyordum. Benim bulduğum taktiklerden biri oydu. Burada da yavaşlama şeyi var. Ama size daha demin bahsettiğim yavaşlama şeyi bu değil. Evet, burada yine kapı var. Merdivenlerden inmek yerine böyle rahatça atlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada şuna tıklıyoruz elimizle. Evet, kazmayı aldıktan sonra burada altta bir şeyler gözükmüyor. Yani kazmanın elinde olduğu gözükmüyor ama aslında var. Bakın bunun yolu var. Mesela şurada çarpılar var. Çarpılara sakın dokunmayın. Bunun yolu var arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz. Bakın buradan sol yapıyorsunuz. Sonra yine sol böyle. Çarpıları kırarsak siren kafa geliyor. Evet, bulduk. Şimdi burası da zor. Bu map yani bildiğiniz zor. Diğer map, parkur mapleri gibi değil. Bunun, bu masaların üstünden zıplamaya çalışın. Dönmeyin sakın etrafından. Yoksa siren kafa dediğim gibi, daha demin dediğim gibi vakit kazanır. Ta bu merdivenden bile çıkabiliyor. Siren kafa gördüğünüz gibi buradan atlamanız gerekiyor. Son anda atladım. Arkadaşlar bir dakika, şu çıkmalı. Heh. Tıkladım ona, çıktı. Şimdi şunu çekince kapı açılıyor. Evet. Bu bölüm de zor. Sağdan üçüncü açacaksınız. Eğer bunu yaparsanız olmuyor. Keşke size gösterseydim. Ha, şimdi oluyor. Bakın bunu gösteriyor ya da böyle oluyor. Sağdan üçüncü.
Şöyle şunu. Evet, açıldı kapı. Burada yine siren kafa geliyor ama ilk önce buradaki kartı almamız gerekiyor. Kartı alınca siren kafa geliyor. Burada siren kafayı hafife almamak gerekir. Çünkü burası yani zor bir yer. Ama aslında kolay ama zor görünüyor. Evet, burada durduğum için öldüm. Uzaktan tıklamanız yeter. Hatta ka- kartı a, yanından geçmeniz bile yeter. Kapını, kapıya yaklaştığınız an kapı kart elinizdeyse otomatik açılıyor. Evet, çok yakınımda. Bakın hiçbir şeye dokunmuyorum, kapı açılıyor. Buradan yuvarlanmamız lazım. Evet, suya düştük. Burada lazerler var. Eğer lazere şey yaparsak uzun dikenler oldukları için ölüyoruz. Burada da dikkatli olmalıyız. Evet, işte size bahsettiğim bölüm. Evet, sıvıya takıldım. Şimdi bakın hayalet geldi. Burada dikkatli olmalıyız. Masaların üstlerine zıplamalıyız. Geldi ve öldüm. Eğer e, yani korkutucu ama bence yani. Ben genelde sesini kısıyorum ama siz size göstermek için sesini açtım. Heh, geçtim. Şu kapı kapanıyor. Burada da şöyle oluyor. Dur bir, bir dakika, yanlış yaptım. Ölmem lazım. Bir de fark ettiğiniz gibi burada checkpoint yok ama yani yine de mesela şu bölgede doğuyorsunuz. Bakın. Evet, geldi. Şimdi şöyle yapacaksınız. Bunu açacaksınız ve ölecek. Lazer kapandı. Elektrik şeyleri. Şimdi buradan kolu çekip treni çağıracağız. Evet, aşağı düştüm yanlışlıkla.
Trene bindiğimizde şunu çekiyoruz ve tren hareket ediyor. Birazdan tren düşecek. Gördüğünüz gibi düştü ve biz bu parçalarda sürükleniyoruz. Ve bitiyor parkur arkadaşlar. Bu benim ikinci oldu bitirdiğim. İkinci, iki, ikinci kez oluyor. Burada da istediğimiz gibi hızlanıp yukarılara çıkabiliriz. Hatta geri yere dönmeye çalışayım. Olmadı. Evet, orada kaldım. Şimdi resetleyeceğim. Buradan yeni oyuna gireceğiz galiba. Burada kaydırak falan var. Evet, böyle sizi atıyor. Burada da salıncak var. Yuhu. Neyse arkadaşlar, böyle videoların gelmesini, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.